Selam dostlar. Nasıl keyifler? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Zaten hep ne diyoruz? Kötü olmak gibi bir lüksümüz yok. Geçmişi konuşmayı bugün itibariyle yasaklıyorum. Hem kendime hem size. Önümüze bakacağız. Kasamız yüz elli yedi bin, yedi bin discount, yüz ellide yatırım yaptım. Herhalde dün geceye dair tek olumlu hareket de bu oldu. yüz elli bin liralık kurşunumu gece kullansaydım büyük ihtimalle kayıp olacaktı yani o anki ruh haliyle. Zannetmiyorum ki üstüne koyayım. Büyük ihtimalle bu da gidecekti sonra. Sonrasını konuşmayalım. Yapmadık. Ee, bir masa seçelim. Şöyle boş bir masa. Boş koltuklar. iki binden mi desek? Bugün hedef yüz seksen, yüz seksen iki bin diyelim. iki binde bir kupon yaparız. yüzde yirmi üzerinden gideceğiz dostlar. Ee, dört, beş, dört. Sende üç kişi var. Sende iki kişi. Sen Türkçesin. Türkçe masaya oturmayacağım. İki kişi var. dört kişi var. Ha, sende bir kişi var ha. Gel sana oturalım. Hi bro. Oğlum sen bayılmışsın lan.
Hello.
Dağıtabilecek misin kartları?
One
Başlar başlamaz on kat yan aldık ha. Yerde on var. Eller on beş on yedi. Hadi on beşe çekelim, on yedide bekleyelim.
That's
Dün vermedikleri yanların acısını şimdiden çıkaracaklar. Hadi.
sure.
Bir yüksek çek. Güzel. İyi ki çekmişiz on beşe. İşte korkak oynamamak lazım ha. Korkak oynamamak lazım. Eski seni hatırla. Eski seni hatırla.
I just until the
Başardıklarını hatırla. Çok güzel. Yanlar gelmedi ama eller geldi. üç dört yüz, altı sekiz yüz.
Until the ninety direction.
Patla.
sixteen zero bits
<laughs> İnanamıyorum ya.
Wish zero bits black in this round.
Of.
And to place your bets. Thank you.
Sinirlenmek yok. Devam.
Twelve plus one table sit down with the solution. Sixteen ten sixteen seven
Ya birader hadi ya. Çalışacaksan çalış yani. Şu yaptığın saygısızlık. Yani şu yaptığın saygısızlık.
Maybe I wish
Yani kimsenin ekmeğinde şeyimiz yok da.
place your bets.
Bir el bet yükselteceğim.
Let's listing. Nine of clubs, let's go on the table four of black
Şu double vurduğumuza umarım on gelir. <clears throat> Çok pardon. Yapma be.
eight.
dokuz çek sana. on çek. Artık patlarsın.
Sixteen zero Maybe we should black
Oh. İnanamıyorum ya.
Nine to place your bets.
İnanamıyorum ya.
Let's listing.
Yani yüzde yüz kazanacağımız eller gidiyor ya. Şaka gibi.
Ten of spades,
Şuraya bir vale versene.
eighteen eight
Bari sekizi verseydin ya.
nineteen twelve hit here. twenty-one, nineteen twenty. Congratulations for winning one triple capture this black night. Nine to place your bets. Basic listing. Four eighteen I wish to best black and place your bets. Basic listing. Of diamonds was coming table seven of hearts.
Blackjack. Ulan şuraya da kupa sekiz vereydin ya.
Box.
Ay.
Thirteen, sixteen, cents, Devam.
Patla.
Switch one bence which.
Şaka gibi. Bu sefer inat etmek yok dostlar. Masa değişeceğiz. Bu sefer inat etmek yok. Of ulan yirmi binlik masaymış. iki bin diye gördüm bir an.
As we're closing, this card is five. Dealer have seven.
Çok güzel. Çok güzel.
Eleven
Bir önceki masada da hatırlıyor musunuz? Oturur oturmaz güzel yan almıştık.
eleven have uh, strength.
Yani hiç yoktan iyidir.
Green stand has been color One one twelve.
Hiç yoktan iyidir. on bin oradan geldi. Eller de geldi büyük ihtimalle.
Have seven thanks. Congratulations.
Yani hiç yoktan iyidir. Bir tekrar daha.
You can please release that.
Hatta iki kat yapalım mı? İki kat yapalım. Hadi aynı bir yandan daha istiyorum.
As we're closing, this card is seven. Dealer have eight.
As versene en köşeye.
And
Evet, evet, evet.
five five
Lütfen bir de blackjack açma, lütfen. Evet.
one
Ee, yandan zaten çok güzel para aldık.
ten, ten,
Ya kaderimizde varsa olacak ya, hadi ya.
I want to have sixteen.
Oraya bir as, oraya bir as. Yapma. Bari oraya iki tane on.
You can place for your hand with the thirty.
Bari oraya iki tane on. Of, çok güzel ya. Ya hadi be oğlum. Birini on ver bari.
Dealer have
İki tane on kendine çek o zaman.
eighteen have thanks for your hand with
Of, neyse, kötünün iyisi. Kötünün iyisi.
Thanks, sir. You can please release that.
Ulan dün şunu bir kere yapmadım be namussuz. Dün şunu bir kere yapmadım be. Yana niye oynayamıyorum? Ha, çünkü en az iki binlik masadayız değil mi? Yanın üstü yandır deyip şöyle bir şey deneyeceğim.
As I this card six.
Hedefteyiz zaten. O yüzden şımarmak yok abi. Hedef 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 gideceğiz.
One on your hand.
Hadi be. Şuraya bir beş isterdim.
Ten, seventeen, pass, seven, stand,
Elleri ver. Elleri ver. Elleri ver. Yapma.
ten.
Yapma. Tamam. Bir yüksek. Harika.
Congratulations to the
Yine kötü başladık, farkında mısınız? Ama bu sefer neyi farklı yaptık? İnat etmedim. İnat etmedim, masadan çıktık. Oğlum sen eski seni hatırla lan. Başaramayacağın şey değil. Hedef zaten yüz seksen iki demiştim abi.
Bir ufak kupon çakacağım. Maçlara biraz bakmıştım dostlar başlamadan önce. Ee, bugün cumartesi. Şöyle kafamdakilere çok da abartmayacağım. Bir F beş yapıyorum. Ne oldu lan? Ee, V P N içinde önerilerinizi aldım dostlar. Ee, üç dört tanesine baktım. Yani şey de duruyor, güzel de duruyor. Onların hepsini, e, bir satın alıp deneyeceğim. Aralarından en iyisini bulacağız yani. Şimdi kafam biraz şey olduğu için inanın yani hiç, e, uğraşmadım. Chelsea'nin kazanacağını düşünüyorum. Liverpool ligde son iki veya üç maç, üç, iki veya üç maçtır kaybediyor. Ben Liverpool'un da bu hafta yeneceğini düşünüyorum. Ee, Türkiye'den de yani Trabzon'un Eyüpspor'u içeride yenmesi <laughs> gerektiğini düşünüyorum. Oranı da çok iyi. Oran biraz korkutuyor beni ama yener ya Trabzon bir şekilde. Bu ne lan? yüz yirmi beş yok abicim. Sonra abuk subuk çevirim falan filan hiç gerek yok. Ee, iki bin elli T L atsam kaç para verirsin? sekiz bin dokuz yüz. Normalde küsurat sevmem. Ama yüz seksen ikinin altına da düşmek istemiyorum. Ee, Galatasaray'ın oranı düşer mi yarın acaba ya? Şimdiden eklesek mi? Ama yarını ve yok, böyle yapalım. İşte dostlar, gece vakti oynamak, en ufak bir şeye tilt olmak. Geçmişi ko- konuşmaya artık gerek yok dedim ama ben size hırs yok diyeceğim, siz bana hırs yok diyeceksiniz dostlar. Bu lanet olası kumar en ufak bir, e, dikkat eksikliğini diyeyim, konsantrasyonsuzluğu diyeyim, artık adını siz koyun. Affetmiyor, görüyorsunuz. Bugün iyi ki inat etmedim, masadan ayrıldım. Bazen bir adım geriye gitmek lazım. Ee, kupon, böyle bir kupon yapacağım. Dediğim gibi zaten, e, şey olmadan önce de bakmıştım.
Dostlar seviyorum sizi. Ee, şu an hedefim önümüzdeki hafta cumartesiye kadar her gün oynamak. Her gün yüzde yirmi üzerinden gideceğim. Hatta bazı günler belki yüzde on sekiz bandında da kalabilirim. Kumara miktar olarak bakmayın, yüzde olarak bakın. Mesela bir dostumuz şey yazmış. Ben de altı bin beş yüz T L attım ama sıfırlandım. Dostum eminim sen paranı yüzde yirmi arttırmışsındır ama işte o meblağ sana yetmiyor. Çünkü miktar ufak geliyor. Miktar olarak bakmayacağız. Yüzde olarak bakacağız. Ve başaracağız. Umarım çok daha güzelleri sizi bulur dostlar. Bu ne lan? Bahislerimi niye göstermiyor? Neyse. Bu kupon tutacak. Yarın tutunca gösteririm. <laughs> Kendinize çok iyi bakın güzel dostlarım. Umarım çok daha güzelleri sizi bulur. Yüzümüzden gülümseme eksik olmasın. Biz iyi insanlarız. Hoşça kalın. Bol şanslar.